Merhaba değerli okurlar. onuncu bölümümüzdeyiz. Padişahla Köylü. Bir kış günü hükümdarlardan biri bazı yakınlarıyla bir av yerinde konaktan uzak düşmüştü. Gece oldu, bir köy evi gördüler. Hükümdar, geceleyin oraya gidelim de soğuktan sıkıntı çekmeyelim dedi. Vezirlerden biri, basit bir köylünün evine sığınmak padişahların şanına yaraşmaz. Burada çadır kuralım, ateş yakalım diye cevap verdi. Köylü olup biteni öğrendi. Hazır yemeklerden bir tertip yaptı, sultanın huzuruna götürdü. Hürmetle yer öpüp dedi ki, sultanın yüce değeri bana tenezzül etmekle eksilmezdi. Lakin bir köylünün şerefi yükselsin istemediler. Köylünün konuşması padişahın hoşuna gitti. Gece onun evine taşındılar. Sabahleyin padişah köylüye hilat ve para bağışladı. İşittim ki köylü hükümdarın üzengisi yanınca birkaç adım yürümüş. Diyormuş ki, bir köylünün evine iltifat etmekle sultanım şerefinden bir şey eksilmedi. Ama başıma senin gibi bir sultanın gölgesi düşmekle köylünün külahı güneşe yükseldi. Korkunç dilenci. Korkunç bir dilencinin hikayesini anlatırlar. Bu adamın büyük bir serveti varmış. Padişahlardan biri, görülüyor ki demiş, hadsiz hesapsız paran pulun var. Bizim de mühim bir işimiz çıktı. Parandan bir kısmını ödünç verecek yardımda bulunursan, memleketin mahsulü yetişince hepsi ödenir. Dilenci cevap vermiş. Benim gibi servetini tane tane toplayan bir dilencinin parasıyla himmet elini kirletmek cihan padişahının şanına yakışmaz. Hükümdar, zararı yok demiş. Ben de onu zaten Tatar'a vereceğim. Çünkü murdar murdara yaraşır. Kireç hamuru temiz değildir dediler. Biz de onunla helal çatlaklarını kapatırız dedik. Hristiyan kuyusunun suyu temiz değilse ne çıkar? Bununla Yahudi ölüsü yıkarım. İşittim ki dilenci, padişahın fermanına itaat etmek istememiş. Delil getirmeye, küstahlık etmeye başlamış. Hükümdar da emretmiş, istenilen parayı zorla, kahırla almışlar. İş tatlılıkla görülmeyince sonu ister istemez hakarete varır. Kendine acıması olmayana kimse acımasa meheldir. Kiş adasındaki tüccar. Bir tüccarı gördüm. yüz elli deve yükü malı, kırk tane kölesi ve hizmetçisi vardı. Bir gece Kiş adasında beni odasına götürdü. Bütün gece oturup dinlenmeksizin, filan ortağım Türkistan'dadır, filan metağım Hindistan'dadır. Bu kağıt filan yerin tapusudur, filan şeye falan kefildir diye darmadağın laflar etti. Bazen havası hoş olduğu için İskenderiye'ye gitmek istediğini söylüyor, bazen de yok yok Mağrip denizi karışıktır diyordu.
Ondan sonra da Sadi dedi, bir sefer daha düşünüyorum. Onu da yaparsam ömrümün geri kalan süresinde bir köşeye oturup ticareti bırakacağım. O da hangi sefer diye sordum. Dedi ki, Pars kükürdünü Çin'e götüreceğim. İşittim ki orada değeri yüksekmiş. Oradan Anadolu'ya Çin kasesi getiririm. Anadolu ipeklisini Hindistan'a, Hint çeliğini Halep'e, Halep şişesini Yemen'e, Yemen alacasını Pars'a götürürüm. Ondan sonra ticareti terk eder, bir dükkana otururum. Daha bu çeşitten o kadar mali hülyalar sayıp döktü ki artık söylemeye gücü kalmadı. Nihayet bana, Sadi dedi, sen de görüp işittiklerinden bir şey anlatsana. Cevap verdim. Sen Gor çölünde bir kervan başısın. Hayvandan düştüğünü ve zenginin aç gözünü ya kanaat doldurur ya mezar toprağı dediğini işitmiş miydin? Cimri zengin. Bir zengini işittim. Hatem-i Tai cömertlikte nasıl ün salmışsa o da cimrilikte öylesineydi. Görünüşü dünya nimetleriyle bezenmişti ama seciyesine cimrilik o kadar yerleşmişti ki bir can kurtarma pahasına elinden bir ekmek çıkmazdı. Bir lokmacıkla Ebu Hureyre'nin kedisini sevindirmez, Ashab-ı Kehf'in köpeğine bir ekmek atmazdı. Velhasıl onu kapısı açık, sofrası serili gören olmazdı. Bir yoksul yemeğinin kokusundan başka şey duyamaz. O ekmek yedikten sonra bir kuş kırıntı toplayamazdı. İşittim, bir kere Mağrip denizinde Mısır yolunu tutmuş gidiyordu. Kafasında Yüce Allah'ın buyurduğu gibi ta batıncaya kadar sürüp gidecek bir firavunluk kuruntusu vardı. Ansızın geminin etrafında ters bir rüzgar dolandı. Dedikleri gibi senin mahzun mizacına gönül uymaz da neyler, yel hep gemiye göre esmez ki. Cimri zengin ellerini açıp duaya ve boşu boşuna feryada başladı. Yüce Allah'ın gemiye binince Allah'ı çağırırlar buyurduğu gibi. Kerem vakti, koynunda kalıp da dua vakti Allah'a açıldıktan sonra o elin yakarışından muhtaç kula fayda gelir mi? Paranla pulunla gönül dinlendir. Kendinde böylece bir sevap kazan. Kerpici altından gümüşten olsa bil ki senden dahi bu ev kalacak. Anlatırlar. Bu adamın Mısır'da yoksul hısımları vardı. Malının kalanıyla hepsi zengin oldular. O ölünce eski elbiselerini yırttılar, ipekliler dimyat kumaşları biçtirdiler. O hafta içinde bunlardan birini gördüm. Yel ayaklı bir at üstünde gidiyor, ardınca peri yüzlü bir köle koşuyordu. Kendi kendime dedim ki, heyhat, ölen insan dirilip de kavminin kabilesinin arasına dönseydi, varislerine mirası geri vermek hısımın ölümünden daha acı gelirdi. Aramızdaki eski tanışıklığa dayanarak adamın yenini çektim. Dedim ki, ey güzel huylu temiz adam, ye. O bedbaht topladı, topladı, yemedi.
Zayıf balıkçı. Zayıf bir balıkçının ağına kuvvetli bir balık düştü. Adamın bunu zapt etmeye takati yoktu. Balık üstün geldi. Ağı onun elinden kaptı götürdü. Bir köle su için ırmağa gitti. Su geldi, köleyi alıp götürdü. Ağ her defasında balık getirirdi. Bu sefer balık gitti, ağ götürdü. Öbür balıkçılar, tuzağına böyle bir av düştü de zapt edemedin diyerek hayıflandılar, onu kınadılar. Balıkçı, kardeşler dedi, ne yapabilirim? Benim gücüm yoktu, balığın da dünyada rızkı kalmıştı. Nasipsiz avcı Dicle'de dahi balık tutamaz. Eceli gelmeyen balık karada ölmez. Kırk ayağı öldüren adam. Eli ayağı kesik bir adam bir kırk ayağı öldürdü. Yanından bir gönül eri geçti. Subhanallah dedi. Şunun kırk tane ayağı varken eceli gelince elsiz ayaksız birinden kaçamadı. Can alıcı düşman arkadan gelince ecel, kaçan adamın ayağını bağlar. Düşmanın ard arda yetiştiği anda keyani yay çekmek imkansız olur. Şişman ahmak. Şişman bir ahmağı gördü. Üstünde kıymetli bir esvap, altında Arap cinsi at, başında Mısır ipeklisi. Biri, Sadi dedi, şu cahil hayvanın üstünde bu süslü dibaya ne dersin? Cevap verdi. Altın suyuyla yazılmış çirkin bir yazı. Bir eşek insana benziyor, böğüren buzağı heykeli gibi. Cübbesi sarığı şekli bir yana, bu hayvan insana benziyor denemez. Nesi var nesi yok hepsini araştır. Kanının dışında helal şey bulamazsın. Asil kimse eğer düşkünleşirse yüce payesine düşkünlük gelmez. Gümüşten eşiği altınla çakılsa bir Yahudi yine asil olamaz. Hırsızın biri bir dilenciye utanmıyor musun dedi, bir arpa kadarcık gümüş için her alçağın önünde el açıyorsun. Dilenci cevap verdi. Bir parça gümüş için uzatılan el bir buçuk denk için kesilenden iyidir.